Bu parçada boş bırakılan yeri aşağıdaki sanatçılardan hangisi getirmelidir? Yazar Lütfen Dokunmayın adlı oyununda ilk olarak bireyden olaylara geçmeye başlamıştır. Devlet otoritesinin güçsüzlüğü ve politikacılar sanatçıyı ilgilendiren bir konu olmuştur. Günün adamında devlet adamlarına dayanarak büyük vurgunlar vuranların açgözlülüklerini belirtirken devletteki düzensizliği eleştirmiştir. Evet, Lütfen Dokunmayın ve Günün Adamı oyunlarının yazarı, Türk Edebiyatı'nda ilk epik tiyatronun da yazarı olan, yani Keşanlı Ali Destanı'nın yazarı Haldun Taner'dir. Boş bırakılan yere de Haldun Taner'e de ifadesi getirilmelidir. Cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi tiyatro terimi değildir? Bir tiyatro yapısında oyunun sahnelenmesi için ayrılmış bölüm sahnedir. Bir oyunda konunun ana parçalarından her biri perdedir. Tiyatro sahnesinde oyuncunun kullandığı vücut hareketleri jesttir. Tiyatroda sahnenin arkasında bulunan kısım da kulistir. Sinopsis ise birçok alanda kullanılan bir terimdir ancak tiyatro ile ilgili bir terim değildir. Bir film senaryosunun ilk aşamasıdır. Bilimde, öğretimde, sanatta kısaca özetlenebilecek bir konu anlamına gelir. Dolayısıyla tiyatro ile ilgili bir terim değildir. Cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdaki yazar eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Cengiz Han'ın Bisikleti Güngör Dilmen'in eseridir. Hürrem Sultan Orhan Asena'nın, Keziban Turan Oflazoğlu'nun ve Kahraman Refik Erduran'ın eseridir. Tiyatro oyunlarıdır. Köşebaşı'nın yazarı ise Cevat Fehmi Başkut değil, Ahmet Kutsi Tecer'dir. Cevabımız D seçeneğidir. Numaralanmış cümlelerde söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir? Gazeteciden Dost adlı oyunu ile oyun yazarı olarak tanınmıştır. İsyancılar, Parkta Bir Sonbahar Günü diğer oyunlarından birkaçıdır. Yazar yapıtlarında konu olarak toplumdaki aksaklıkları ve köy sorunlarını işlemiştir. Evet, eserlerinde toplumsal aksaklıkları, köylülerin sorunlarını, Güney Anadolu köylerinde yaşananları, toplum fert çatışmalarını, devlet kişi ve aile ilişkilerini anlatmıştır. Devlet sanatçısı unvanı da almıştır bu sanatçı. Sözü edilen bu sanatçı Recep Bilginer'dir. Cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi konusunu köy hayatından alan tiyatro yapıtlarından biri değildir? Karaların Mehmetleri yazarı Cahit Atay'dır. Balıkesir Muhasebecisi yazarı Reşat Nuri Güntekin'dir. Nalınların yazarı Necati Cumalı'dır. Elif Ana'nın yazarı Turan Oflazoğlu'dur.
Fadik Kız'ın yazarı ise Orhan Asena'dır. Karaların Mehmetleri, Nalınlar, Elif Ana ve Fadik Kız köy hayatını anlatmaktadır. Balıkesir Muhasebecisi ise köy hayatından bahsetmemiştir. Konusunu köy hayatından almamıştır. Cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdakilerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? Günümüz gazetecisi ve tiyatro yazarlarından olan Refik Erduran'ın Cengiz Han'ın Bisikleti adlı oyunu önemlidir. Evet, bu bilgi doğrudur. Turan Oflazoğlu daha çok Osmanlı tarihinden seçtiği oyunlarıyla tanınır. Evet, bu da doğrudur. Güngör Dilmen'in sahnelenen ilk oyunu Midas'ın Kulakları adlı eseridir. Evet, bu da doğru bilgi. Recep Bilginer'in oyun yazarı olarak ün kazanmasında Gazeteciden Dost adlı oyunun rolü büyüktür. Evet, bu da yine doğru bir bilgidir. Orhan Asena, Türk Edebiyatı'nın ilk epik tiyatro yazarıdır. Burada yanlış bir bilgi var. Çünkü ilk epik tiyatro Keşanlı Ali Destanı'dır ve yazarı Haldun Taner'dir. Cevabımız D seçeneğidir. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Cumhuriyet döneminin önemli şairlerinden biri olan sanatçı, memleketçi şiir yolunda yürümüş, şiire yeni bir söyleyiş güzelliği getirmiştir. Şairlikten sonra başladığı oyun yazarlığında da ulusal değerlere önem veren sanatçının ilk oyunu olan Köşebaşı adlı eseri oldukça önemlidir. Sanatçı bu eserinde Batı'ya bilinçsizce özenenleri eleştirir. Evet, bize burada bilgisi verilen bu sanatçı aynı zamanda Aşık Veysel'i Türkiye'ye tanıtan sanatçıdır. Bu kişi Ahmet Kutsi Tecer'dir. Cevabımız C seçeneğidir. Numaralanmış tiyatro eserlerinden hangisi Güngör Dilmen'e ait değildir? Midas'ın Kulakları, Canlı Maymun Lokantası, evet, absürt tiyatronun en önemli örneğidir. Ayak Parmakları ve Deli Dumrul, Güngör Dilmen'e ait olan tiyatro türündeki eserlerdir. Sarı Naciye'nin yazarı ise Güngör Dilmen değil, Recep Bilginer'dir. Cevabımız 3 numara C seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi klasik trajedyanın özelliklerinden biri değildir? Üç birlik kuralına uyulması, evet, yani zaman, mekan ve olay birliğine uyulması özelliklerinden biridir. Üslupta soyluluk aranması, evet. Kahramanlarını soylulardan seçmesi, evet. Asillerden, krallardan, kraliçelerden, tanrılardan, tanrıçalardan seçer. Kahramanlarını tarihten veya mitolojiden alması da yine klasik trajedyanın özelliğidir. Nesir şeklinde yazılması özelliği değildir. Nesir değil, manzum şeklinde yazılır. Yani şiir şeklinde yazılır. Cevabımız E seçeneğidir.
Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet dönemi tiyatro yazarlarından sayılamaz? Orhan Asena, Turgut Özakman, Turan Oflazoğlu ve Recep Bilginer Cumhuriyet döneminde tiyatro türünde eserler veren sanatçılarımızdır. Ancak Orhan Veli Kanık tiyatro türünde eser vermemiştir. Birinci Yeni Garip akımının en önemli şairidir. Şiirde birçok yeniliğe imza atmıştır. Ancak tiyatro türünde eser yazmamıştır. Cevabımız C seçeneğidir. Melih Cevdet Anday'ın aşağıda verilen eserlerinden hangisi türü bakımından diğerlerinden farklıdır? İçeridekiler sanatçının yazdığı tiyatro türünde bir eserdir. Konuşmak İsterler yine tiyatro türündedir. Ölümsüzler yine tiyatro türündedir. Mikado'nun Çöpleri de yine tiyatro türünde yazmış olduğu bir eserdir. Gizli Emir ise sanatçının yazdığı bir romandır. Cevabımız D seçeneğidir. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdaki sanatçılardan hangisi getirilmelidir? Toplum dışına sürülmüş kişilerin toplumla uyuşmazlığını veren yazarlardan biri olan sanatçı, aşağılık duygusunu toplumsal koşullar açısından inceleyişiyle dikkati çeker. Güneşte 10 Kişi, Ocak, Paramparça, Komşularımız bu konuyu aile yaşayışı çerçevesinde verdiği oyunlardır. Şu Çılgın Türkler adlı belgesel romanı Cumhuriyet tarihinin en çok satılan kitaplarından biri olmuştur. Önemli oyunlarından olan Ocak, Türk yazarları tarafından birçok benzerinin çok defa yazıldığı ancak hiçbirinin onu aşamadığı bir yapıttır. İlk tiyatro eseri de Pembe Evin Kaderi'dir. Bize sözü edilen bu sanatçı Turgut Özakman'dır. Cevabımız A seçeneğidir.